Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için hazırladığım yapımı oldukça kolay vişneli irmik tatlısı tarif veriyorum. Bu tatlıyı vişne mevsiminde yapabileceğiniz gibi yazdan dolaba dondurmuş olduğunuz vişnelerden kışın da hazırlayabilirsiniz. Yapılışı çok pratik hem de hafif bir tatlı, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ekranda gördüğünüz gibi vişnenin sap kısmından çubukla veya pipetle ittirin. Çekirdeklerinden rahatlıkla ayrıldığını göreceksiniz. Bu arada izleyenlerime küçük bir hatırlatmam olacak. Tarifimi sonuna kadar izleyip videomu ve tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, vaktiniz varsa küçük de olsa beğeni ve görüşlerinizi konu hakkında yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çiçek, böcek, kalp gibi emojiler de koyabilirsiniz. Ayrıca sevgili izleyenlerim, kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Bilginize sunmak istedim. Kanalımın büyümesi için sizin destekleriniz benim için çok önemli ve değerli. Şimdiden her birinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Muhallebisi için bir su bardağı toz şeker, bir su bardağından yarım parmak eksik irmik, bir litre sütü uygun bir tencereye alıp ocağa koymadan önce güzelce karıştırıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Sürekli karıştıra karıştıra orta ateşte kıvam alıp kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladı. Bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip eriyene kadar pişiriyorum. Tereyağını koyduktan sonra kısık ateşte bir iki dakika daha pişirdim. En son bir paket şekerli vanilyayı ilave ettikten sonra ocaktan alıyorum. Kalıbın içine birazcık su döküp iyice suyla çalkalayıp fazla suyunu dökelim. Direkt çeşmenin altında kalıbı ıslatabilirsiniz. Ben sizler görün diye kamera önünde yapıyorum. Bu şekilde kalıbı ıslattığımız zaman tatlı daha rahat çıkıyor. O yüzden mutlaka bu aşamayı atlamayalım. Tatlıyı sıcak sıcak kalıba döküyorum. Bu arada istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Bardağa veya kaseye de e, tek porsiyonluk halinde hazırlayabilirsiniz. Üzerini streç filmle kapatıp oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, daha sonra buzdolabının normal bölümünde en az iki saat bekletiyorum.
Üzerinde pürüz kalmaması için spatula yardımıyla ekranda gördüğünüz gibi düzeltelim. Tatlının kalıba tam oturması için e, hafiften tabanını bir iki defa bu şekilde vuralım. Çekirdeklerini çıkarmış olduğumuz iki yüz elli gram vişneyi kabıma alıyorum. beş yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta ve bir su bardağı su ekleyerek yavaş yavaş kısık ateşte bu şekilde karıştıra karıştıra pişirelim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte iki üç dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Vişnelerin çok fazla ezilip pörsümesini istemiyorum. O yüzden çok fazla pişirmeyeceğim sevgili arkadaşlarım. Bir çay kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı eridikten sonra hemen ocaktan alıyorum. Tercihen vişneleri bütün halde kullanmak istemeyen arkadaşlarım vişneli sosu pişirdikten sonra sıcağıyla el blenderından geçirip jöle kıvamına getirebilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Sosun sıcak haldeki kıvamı bu şekilde, soğuduktan sonra biraz daha kıvam alacaktır. Şu anki kıvamı sizi yanıltmasın sevgili arkadaşlarım. Sıvı olarak görüp içine tekrardan nişasta ilave etmeyelim. Tarif tam ölçüdür. Dinlenen tatlıyı dolaptan çıkarttım. Kalıptan kolay ayrılabilmesi için hafiften elimle kenarlarından bastırıyorum. Üzerine servis tabağını kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Sıcak sıcak vişneli sosu üzerine döküyorum. Bu arada sevgili arkadaşlarım, bu ve bunun gibi vişneli birçok tarifte kullanacağınız vişneleri yazdan çekirdeklerini çıkartıp dondurucuda saklayabilirsiniz. Çayın kahvenin yanına gün sofralarınıza on dakikada hazırlayıp dolaba atabilirsiniz. Üzerindeki sos oda sıcaklığına geldikten sonra tekrardan dolabın normal bölümüne atalım. En az yarım saat bekledikten sonra istediğiniz zaman çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz.
Vişnelerin her tarafına eşit dağılması için spatula ile bu şekilde düzeltiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi jölemsi kıvam formunu korumak için ve tatlının şeklini alması için mutlaka vişneli sosu üzerine sıcak sıcak dökelim. İsterseniz üzerine Hindistan cevizi veya Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Bence bu haliyle bile çok güzel. Ben bu şekilde servis yaptım. Üzerine renk katması için şöyle bir tane fesleğen yerleştiriyorum. Üçgen şekilde dilimledim. Hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, hem kıvamı hem rengi muhteşem oldu. Tadı da bir o kadar güzel. Deneyecek olan siz değerli izleyicilerime şimdiden afiyet şifa olsun. Bu ve bunun gibi nice güzel tatlılarda, garantili tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.